Genelde halk arasında da şöyle bir durum vardır. Bu belirti mi bilmiyorum ama işte göz kızarmasından dolayı e, benim göz tansiyonum var. Bu doğru bir şey midir? Ya da mesela benim de bazen olur ara ara şurada bir kırmızılık olur.
Yani şöyle, ha, ha.
Bir iki gün sonra geçer. Bunlar doğru şeyler mi yani?
Şöyle e, göz göz e, doğru bildiği e, yani doğru değil aslında.
Doğru bildiğimiz yanlışlar mı yoksa? Hı.
Göz kızarmasının birçok nedenleri var.
Hı hı.
E, glokomda da göz kızarabilir ama çok yaygın değil. E, açı kapanması glokomu dediğimiz, hani gürültülü bir şekilde olur dedik ya, e, ön odanın dar olması nedeniyle göz içi basıncı anormal yükselir, böyle otuz kırklara kadar yükselir.
Nedir hocam o gürültülü dediğiniz? Onu...
Gürültülü tablo, yani hasta artık olayın farkındadır, yani çok gürültülüdür.
Ha.
Göz içi basıncı kırk, elli, altmışa kadar yükselir. İşte o formda gözde kızarıklık olabilir ama beraberinde şiddetli ağrı vardır, görmesi bulanır, görmesi bozulur, e, bulanık görme olur, e, bulantı kusması olur. Hatta o kadar karışır ki bu hasta nöroloji kliniklerine başvurabilir baş ağrısı nedeniyle, acaba beyninde anevrizma mı var diye. Hatalı olarak beyin tomografileri çekilir ama göz tansiyonu atladığı için hasta maalesef kör olur. Yani o formu şeydir, gürültüdür. Yani açı kapanması formunda hasta farkında olabilir olayın akut açı kapanması glokomunda.
Hı hı.
Dediğim gibi şiddetli göz ağrısı, bulantı, kusma, gözde kızarıklık, puslu görme şeklinde kendini gösterir açı kapanması glokomu. Yani her kızarıklık göz tansiyonuna E, delalet etmiyor. E, hani kızarıklığa dediğim gibi bu bulgular eşlik ediyorsa göz tansiyonu olabilir diye düşünebiliriz. Bir de bu açı kapanmasının e, aralıklı formları var mesela. Ara ara açı tam ka- tamamen kapalı değildir ama e, bazı yerlerde kapalı, bazı yerlerde açıktır.
Hı hı.
İntermittan açı kapanması dediğimiz bir e, form var. E, bu da biraz hastaları e, farkında olabiliyor bunların. Özellikle loş ortamlarda çalışmak, çalışmak durumunda olanlarda işte veya uzun süre yakın çalışmak, kitap okumak, loş ortamda işte bir şey bulmaca çözmek, televizyon seyretmek bu akut atağı tetikleyebiliyor.
Hı hı.
Ne oluyor o zaman? Hastalarda hafif bir ağrı, hani akut açı kapanmasındaki gibi değil de daha bir e, hafif bir ağrı, onun yanında e, ışık etrafında renkli halkalar görme e, gibi şikayetler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da akut açı kapanması değil de e, intermittan açı kapanması glokomunun belirtileri olabiliyor.
Hı.
Bir de ayrıca mesela çok hastalar çok sık yakın gözlüğü değiştiriyorlarsa, çok sık yakın gözlüğü değiştirme ihtiyacı hissediyorlarsa bu da glokomun bir erken bulgusu olabiliyor.